Bir yere kadar arabayla gittik. Dediler ki burada iniyoruz, eşeklerle devam edeceğiz.
Yürüyeceğiz. Oo, daha katır sırtında.
Katır sırtına bindik. on dakika oldu, on beş dakika oldu. O zamanlarda biraz kilom vardı yine. yüz on kilo, ya eşeğe acımaya başladım. Yani katıra acımaya başladım ben. Bir buçuk saat, iki saat katır üzerinde. E, katırın artık iflah kesildi. Benim artık her yerim ağrımaya başladı. Kemikler ağrımaya başladı. Kahve çiftliğine ulaştık. Kahve çiftliğine on dakika, on beş dakika durduk. Tekrar bir buçuk saat geri döndük.
Baristatus Kahve Sohbetleri. üç iki bir. Şerif Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Yoğun bir gündü ama e, gayet güzel, keyifli bir e, gün oldu.
Evet, evet.
Yani kursla birlikte burada da devam e, ettiğimiz için de bayağı güzel, hoş, kahve olduğu sürece sevindiğim bir...
Hı hı. Gündemde kahve varsa ben varım diyorsunuz.
Aynen öyle. Akşamları güzel geçiyor.
Güzel. Şerif Hocam'ın bugün kavurma eğitimi var aynı zamanda. Sağ olsun o kadar yoğunluğun içerisinde geldi. Beraber bugün bir program çekimi yapıyoruz. Standart sorumuzu soralım. Kimdir Şerif Başaran ve kahveyle yolu nasıl kesişti?
iki bin iki yılında tesadüf kesişti açıkçası. Ben kahve sektörüne illa gireceğim diye bu mesleğe girmedim. Daha önce turizm sektöründeyim. Hatta birçok kişi belki bilmez bunu. on sekiz yaşında ben ilk mesleğe girişim yatak satarak olmuştur Türkiye'de. Büyük bir markanın o zamanlar en kötü departmanında arızalı olan yatakların, yani sırf şikayetleri dinlemek için ve bütün herkesin şikayetlerini bir şekilde dindirip onlara derdini dinleyerek sorunlarını gidermek için bir departmanda işe başladım. Çok stresliydi.
Çok ilginç.
Altımda bir tane on sekiz yaşındaydım o zamanlar. Toros vardı. Tam bir hurda araba ama her tarafa gidip, cep telefonu da yoktu o zamanlar. Her tarafa gidip arızalı yataklara bakmak zorunda kalıyorum İstanbul içerisinde. Hiç sevmedim bir işti ama üniversiteye başladığım için o senesi bir işe ihtiyacım vardı. Bu şekilde meslek hayatına başladım. Ben bilgisayar programcısıyım açıkçası.
Öyle mi?
Asıl mesleklerimden biri bilgisayar programcısı. Hatta dikey geçişli bilgisayar mühendisliğine de geçiş yaptık. Fakat bilgisayar programcılığını çok fazla seven birisi değilim. Bilgisayarı seven birisi değilim. Ama yine de yolum Türkiye'nin ilk online uçak bilet satış sitesiyle kesişti. Türkiye'nin ilk uçak bilet satış sitesini işleten kişiyim. Ve iki bin iki yılında büyük bir ekonomik krizin bir sene sonrasında evliydim de. Eşim Türkiye'de çok zor şartlar altında her yere C V'sini verse de Avustralya'dan gelmişti eşim. Bir türlü kendi istediği, aradığı bir işi bulamadı. En sonunda Avustralya'da e, gidelim dedi.
Avustralyalı değil mi bu arada eşiniz?
Yani Avustralya'ya gidebilir miyiz dedi. Hatta gece yarısı saat dörtte sordu bunu bana. Ben uyurken.
<laughs> Çok iyi.
Ben de hani sırf az da olsa başından savmak için yani uyumaya devam edeyim diye olur olur gideriz dedim ve ertesi günü başvurdu. E, başvurmuş ve bir hafta sonra kendisi hemen uçak biletini aldı, gitti. Benim de evraklar çok çabuk çıktı konsolosluk tarafından ve iki bin iki yılının sonlarına doğru Avustralya'ya yolum tuttu. Avustralya'ya az bir miktar parayla gittik. Yani benim o hem siteden kalan bir para, işte eşimdeki para vesaire. Yani bankaya gittik.
Hı hı.
Dedik ya bizim elimizde düşük bir miktarda para var. Ne yapabiliriz?
Bankada Avustralya'da çok enteresan. Tabii güvenilir olur diye adamlar dedi ki franchise'larınız var. Bu franchise'ların içerisinden kimi seçerseniz siz bir koyun, biz üstüne dokuz ekleyeceğiz. Yani yüzde onu sizden, yüzde doksanı bizden beş yıllık ticari krediyle.
Uf, ne güzel. Bunu tamamen devlet yapıyor, fonluyor yani işi.
Aslında devlet de fonluyor ve bankanın öyle çalışmaları var o franchise'larla. Yani düşünün ki Avustralya'da Glory Jeans vardı. Türkiye'de de mevcut ama asıl e, Avustralya'da çok güçlü bir markaydı.
Evet, bir dönem şubeleri vardı.
Glory Jeans de bu beş tane markadan biriydi. Adamların dedikleri Glory Jeans'i biz dört yüz tane şubesi var zaten Avustralya'da. Sistemlerini biliyoruz. Risksiz, e, güvenilir. Hangisini açıyorsa iyi işliyor. Siz de gidin Glory Jeans'le anlaşın. otuz bin dolarınızı oraya verin. iki yüz yetmiş bin dolarını biz verelim. üç yüz bin doları dükkanınızı açın. Yani bu şekilde bir sistemle. Çok da basit bir sistem. Biz beş markanın da dükkanlarına bakmaya gittik. İşte merkezleriyle görüşmeye gittik. Bunun içerisinde pie yapan, yani böyle börekimsi, içine kıyma, patates vesaire, shepherd pie, sausage roll tarzı böyle börek tarzı, Avustralyalıların çok yediği börek tarzı bir marka da vardı. Donut firması vardı. Donut King adında. Shakespeare Pie vardı. E, Glory Jeans vardı. Pasta ve kahve birleştiren ama kahveye de daha yeni yeni yatırımlar yapan Michelle's Patisserie vardı.
Hmm.
Hatta Michelle's Espresso olarak da değişti sonra. Bir beşinci marka daha vardı. İsmini hatırlamıyorum şimdi ama ha Brumber's Bakery vardı. Bir de ekşi maya ekmekle croissantlar, muffinlar yapıp hemen hazır fırınlar. Hep bunlar franchise'dı. Biz tek tek gidip Michelle's'ta karar kıldık. Sebebi de e, yine tesadüf bir şekilde. Eşimle biz böyle dükkanlara bakıp da işte merkezde franchise uzmanıyla görüşürken Michels'in kendi aramızda Fiskos Türkçe olarak işte ya bak bu dükkan galiba fena değilmiş. Şunu bir gidip bir bakalım derken karşımızdaki siz de Türk müsünüz dedi.
Oo. <laughs>
Şimdi onun da yaka kartı vardı. Bob yazıyordu yaka kartında. Dedik evet Türküz. Siz Bob nasıl yani? Ben dedi Bülent. Avustralya'da da yirmi otuz yıldır oranın franchise uzmanıymış.
Çok iyi.
Dedi ki ya arkadaş o dosyayı bana geri verin. O dedi size gelmez. Tezgahın altından dedi ki bu dükkanı tutun. Hiç daha sorgusuz sualsiz hiçbir şeye bakmayın. Bu dükkanı tutun dedi. Ama dedi bir haftanız var. Bir hafta sonra bu dükkan açılmak zorunda. Bunu dedi biz başka birisi için aç, açıyorduk, hazırladık. Dükkan sadece yerleşim gerekiyor. Fakat franchise eğitimine gelen kişi hem dilden hem kabiliyetinden dolayı bir türlü sınavları geçemedi. Franchise sınavına sokuyorlar sizi.
İlginç.
Ve depozitosunu yakarak adam bu dükkanı bıraktı. Size on beş bin dolar da indirimli olarak bu dükkanı verebilirim. Tutun dedi adam.
İnanılmaz. Peki hangi zincir için?
Yarına kadar cevap verin dedi. Michelle's.
Yine. Hı hı.
Michelle's Patisserie. Michelle's Espresso olarak ve gittik merkezde C B D olarak geçiyor. İşte City Business District. Karşımızda Ulaştırma Bakanlığı var. Ondan sonra Sağlık Bakanlığı var. Karşımızda Eğitim Bakanlığı var. İki sokak aşağısında opera binası var. Sydney'in o meşhur opera binası.
Hmm. Hı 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 hı.
Tren istasyonları sağımızda solumuzda her yerde muazzam bir lokasyon tuttuk. Kahve Yani şey, kahve makinesi koydular. E, makinenin başına geçtik ve bize e, eğitimle birlikte hadi başlayın dediler.
O ilk kez gördüğünüz zaman mı?
İlk kez orada ben iki bin ikide, evet.
iki bin ikide yani ilk kez bir espresso makinesinin başına geçtiniz.
iki bin ikide e, espresso makinesiyle birlikte işe tesadüfi girdik. Yani şu anda ben ekşi maya hamur da burada konuşuyor olabilirdik ama orada neyle başladıysan iki bin ikide devam ettik.
Kahve tarafına gitti. Hı hı.
Sonra franchise eğitmeni de olduk orada. Barista eğitmenliğini verdiler bize. Çünkü dükkanımız çok iyi işliyordu ve çok iyi kahve öğrendik. iki bin sekiz gibi Türkiye'ye git gel yapmaya başladım. Buraya davetler almaya başladım. İşte kahveyle ilgili fuarlardan, festivallerden. iki bin on itibariyle tekrardan Türkiye'de bir fiil yaşamaya ve kahve kavurma tesisimi kurup da burada hayatımı idame ettirmeye başladım. Ama iki bin ona kadar, iki bin sekizden iki bin ona kadar böyle bir gitgeller oldu.
Hı hı.
Kalsak mı, gitsek mi, burada mı yapsak? Yani hatta eşimi ve çocuğumu da orada bırakmıştım. üç yıl ben tek başıma burada kaldım.
Hı hı.
üç yılın sonunda hani çocuğun alışkanlıklarını sorun yaşamasın diye üç yaşından altı yaşına kadar o büyük kızımı çok fazla görmüyordum. altı yaşından itibaren dedim ki artık tamam gelin. Burada her şey oturdu. Buraya yerleşebiliriz artık tekrar Türkiye'de ve o şekilde iki bin onda onlar da geldi ve o tarihten beri Türkiye'deyiz.
Bu tam bir kesin dönüş mü yoksa hala bir ayağınız Avustralya'da mı?
Benim, yani benim için kesin dönüş gibi görünüyor. Ben e, Türkiye'yi çok seven bir insanım. Türkiye'nin tarihini çok seven bir insanım. Yani tarihi yerler, e, turistik yerler, Türkiye dolu dolu. Yani insanı da aslında her ne kadar bazen böyle içimizden trafikte orada burada küfretsek de e, hakikaten aslında e, çok fazla benim karşılaştırma şansım oldu.
<laughs> Evet.
Çünkü on altı yıl İsviçre'de kaldım ben. sekiz yıl Avustralya'da kaldım. Bir de Türkiye'de de hani uzun süre kaldım. İşte lise, üniversite, askerlik zamanı. Yani Türkiye farklı o konuda. Biraz daha Türkiye bize sıcak geliyor. Yani benim böyle bir burası beni daha çok benimsiyor diyebileceğim açıkçası bir yer yok.
Evet.
Hani İsviçre'de, Avustralya'da, Türkiye'de bana çok çok böyle bir hani patriotik bir şekilde vatan sevgisi demeyeyim ama Türk insanının bana biraz daha yaklaşımı yakındı ve e, çevre olarak da Türkiye bana çok daha albenisi yüksek geliyor. E, imkan varsa yani Türkiye iyi kazanmıyorsanız para çok zor bir ülke.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de iyi para kazanabiliyorsanız müthiş bir ülke.
Hı hı.
Açıkçası o sebeple ben yani Türkiye'de şu an için umarım bir on beş yirmi yıl daha kalırım. Umarım ömür boyu kalırım.
İnşallah.
Ee, ama büyük kızım öyle karar vermedi. O mesela tekrar Avustralya'ya döndü. Bir buçuk senedir orada okuyor. Orada devam ettirecek ve kesinlikle de geri dönmeyi düşünmüyor.
Düşünmüyordur.
Genç kızların veya kadınların Türkiye'de biraz daha yaşantısı zor açıkçası.
Evet, doğru, doğru. Mevcut konjonktürde öyle bir durum var.
Evet.
Peki kahve serüveninde en unutamadığınız anınız bu süreçte iki bin ikiden bugüne kadar şöyle bir perspektifi düşündüğünüzde aklınıza ilk gelen?
iki bin dokuz yılındaki Yemen seyahatim olabilir. Yani Yemen daha önceden ziyaret etmiş olduğum ülkelerin hiçbirine benzemiyordu. Ne yemek olarak, ne insanları olarak, ne e, kültürel olarak, ne kahve çiftliği olarak.
Hı hı.
Yani iki bin dokuz Yemen benim için bir yeni bir dönüm noktası demeyeyim ama yeni bir alan, yeni bir ufuk açtı. Yani e, Bir yandan çok pahalı bir kahve var pazarda.
Ne manada?
Yani piyasa değeri Yemen kahvesi o zamanlarda bir Brezilya'nın iki katı fiyatına, ama yaşayan insanlara, oradaki yaşayan insanlara veya çiftlikte çalışan insanlara bakıyorsunuz, inanılmaz bir sefalet içerisindeler.
Sefalet, evet.
Şimdi bunu ben kafamda kuramıyordum. Yani bu, bu arkadaşlar bu kadar iyi kazanıyorken bir kahveden az masrafla neden bu çalışanlar, hatta çocuk çalıştıranlar çok vardı. E, etik de bulmuyordum. Yani ama bizim tabii pamuk toplayıcıları gibi, yani ne yapalım diyorlar çocuklar. Yani biz çalışmaya geldik, mecbur kalıyoruz. Çocuklarımızı yanımıza getiriyoruz.
Aynen.
Hani çocuklar bazen kenarda çalışmıyor. Yani sadece şey yapıyorlar, oyun oynuyorlar, ne bileyim işte zaman harcıyorlar. Belki de ben oradayım diye çalışmadılar ama e, yani ne yapalım diyorlar. Başka türlü mecburuz onları da getirmeye.
Tam bizim Çukurova'daki pamuk toplama gibi işte.
Bırakabileceğimiz kimimiz? Evet, aynen öyle. Yani bırakabileceğimiz kimsemiz yok. Onun için onları da yanımıza sürüklüyoruz diyorlar. Ama hani Yemen'de o çocukların, o yetişkinlerin hani inanılmaz bir sefalet. Yani orada bin kişi sefalet içerisinde görüyorsunuz. Kahve sektöründe ve çevresinde bir insanlarda bir kişi inanılmaz zengin.
Evet.
Yani o dengesizliği ben orada gördüğümde Yemen'le çok fazla böyle bir ticaret yapasım gelmedi. Hani oraya gittim, çok büyük umutlarla gittim, çok kaliteli kahveleri var ama sanki sadece bir kişiyi biz orada zengin ediyoruz ve bir kişiyi zengin ederken diğerlerini daha da çok zorluyoruz gibi, daha da çok sefalet sokuyormuş gibi.
Hı hı. Sefalete sürüklüyor gibi. Evet.
Böyle o kafamda e, unutamadığım anılardan biridir. Bir de benzin olayı orada çok ilgimi çekmişti. Büyük sekiz silindir e, jiplerle herkes geziyor. İşte parası olanlar veya çiftlik sahibi. Bir Toyota hatırlıyorum. Bilmiyorum şimdi modelini, Patrol mu öyle bir şey. Land Cruiser Patrol mu öyle bir şey.
Olabilir. Hı hı.
Ama sekiz silindir dört beş litrelik arabalar. Benzin istasyonuna gittik. Benzin istasyonunda gözüm şeye takıldı. Tanktaki işte kaç litre verdiğine dair. Orada yüz elli litreye yakın benzin aldı. Altında da rakamlar az çok e, Arapça rakamları da şey yapabiliyorum, çıkarabiliyorum. Çünkü çok benziyor zaten bizim rakamlara.
Evet.
Cep telefonundan hesap makinesini çıkarttım. Böyle hesaplıyorum. Allah Allah diyorum, yüz elli litre ve sadece elli dolar tuttu diyorum. Yani bir daha hesaplıyorum, elli dolar, bir daha hesaplıyorum. En sonunda tercüman dedim ki ya dedim hakikaten ben bu kadar ucuz olabilir mi? elli dolar falan yanlış hesaplıyorsun dedi. Dedim yani ne kadar?
beş dolar.
beş dolar.
<laughs> Evet.
Şimdi yüz elli litreye <laughs> beş dolara yakın para verdik.
Diyecektim elli dolar biraz pahalı orası için.
Ondan sonra işte çiftliğe gittik. Çiftliğe istediğiniz gibi gidemiyorsunuz bu arada.
Güvenlik.
Belediye başkanın izniyle gitmek zorundasınız.
Hmm.
Belediye başkan bir mektup imzalıyor. Şehir dışına çıkamazsınız. Sana'dan dışarı çıkışınız mümkün değil. Sebebi ise El-Kaide vardı o zamanlar.
Güvenlik.
Dışarı çıktık. Çok eski bir Osmanlı kahve deposuna önce götürdü adam beni. Halen depo olarak kullanıyor. Halen Osmanlı zamandan kalan yaylı tartılar var içeride. Yani buram buram tarih kokuyor içerisi.
Zaman donmuş yani aslında.
Duvarda kendi krallarının bir de Saddam Hüseyin'in fotoğrafı vardı o zamanlar. Onu bir de çok iyi hatırlıyorum. Saddam Hüseyin'i destekleme amacıyla herhalde koymuşlar o fotoğrafları da. Bir de çok orada ilginç olan bir yere kadar arabayla gittik. Dediler ki burada iniyoruz, eşeklerle devam edeceğiz.
Yürüyeceğiz. Oo, daha katır sırtında. Devam.
Katır sırtına bindik. Hani on dakika oldu, on beş dakika oldu. O zamanlarda biraz kilom vardı yine. yüz on kilo, ya Eşeğe acımaya başladım. Yani katıra acımaya başladım ben. Bir buçuk saat, iki saat katır üzerinde e, katırın artık iflah kesildi. Benim artık her yerim ağrımaya başladı. Kemikler ağrımaya başladı. Kahve çiftliğine ulaştık. Kahve çiftliğinin on dakika, on beş dakika durduk. Tekrar bir buçuk saat geri döndük. Yani Yemen unutamadığım yerlerden biri. Şimdi savaş sebebiyle bir daha gidemiyoruz doğru dürüst.
Evet, doğru.
E, fiyatlar kırk beş elli eurolara yükselmiş. Kilo başına fiyat.
Hep çok pahalıydı ve hep aslında o dediğiniz adaletsiz düzen var. Ben onu şeyde çok yaşadım.
Var.
Pakistan seyahatlerinde çok sık karşılaşıyorum. Bizim ticaret yaptığımız, kalburüstü tabir edilen insanlarda inanılmaz bir, yani evleri, altyapı, üst yapı, aşırı bir uçurum.
Çok uçurum var.
Diğer tarafta çalışanlara bakıyorsunuz. O insanların birinci derecede personeline bakıyorsunuz. Yani evinde servis yapan insanlara bakıyorsunuz. Onlar bile bir sefalet içinde. Yani arada hiç böyle bir orta sınıf diye bir tanım olmadığı gibi insanlar fakirlikte de aşırı derecede özümsemiş.
Çok büyük bir sefer için. Yok.
Yani o adamı zenginleştirme şansınız da yok bir yerden sonra. Artık o kadar mevcudu özümsemiş ki yani
Evet. Bir, yani böyle bir ile on arasındaki bir skalada birileri on, birileri birde yaşıyor.
o kadar ya, arada hiçbir şey yok.
Arası yok. Yani iki, üç, dört, beş yok.
Ve o birde olanlar, birde olanları da iki üçe çıkarma şansınız da yok.
Hiç. Yok.
Yani öyle bir adil nizam kuralım, böyle yapalım.
Yok. Yok.
Çünkü şu şöyle bir anı, bizim Pakistan'da beraber ticaret yaptığımız iş ortağımızda personeller için özel bir şey düşündük. Yani dedik ki ya böyle bir sistem oluşsun, personelde böyle bir katkımız olsun. Mesela adamların genel refleksi şuydu. Yani neden? Biz niye yapalım ki böyle bir şey? Yani adam onu hak ettiğine bile aslında inanmıyor.
Evet.
Aynı şey dediğiniz gibi Yemen'de de var. Ki şimdi bakıyorum Yemen'in özel kendi ihaleleri vesaireleri o dediğiniz gibi seksen doksan euro fiyatlar çok rahat elden çıkıyor.
Yani, yani adil bir şekilde dağıtabilir. Yani iki katını versin. Yani yine sonuçta çok büyük para kazanacak ama hiçbir şey vermiyor.
Çok ilginç. Çok ilginç. Evet. O da enteresanmış. Ufukta yeni projeler var mı?
Çok proje var ufukta. Bunlardan biri özellikle Coffeetopia diye bir markamız daha var bizim kahve zincirimiz. yüzde doksan yani imzalar atılmak üzere Almanya Mannheim'da bir şube açıyoruz.
Hmm, çok güzel.
Sağ olun. Diğer taraftan da benim bir kahve markam daha oluşuyor. Büyük bir fabrika kurduk ama daha çok Türk kahvesi, kapsül kahve vesaire ağırlıklı gideceğiz. E, markayı şimdiden artık söyleyebiliriz, artık gizlimiz saklımız kalmadı. Venado adında bir markamız var.
Venado. Hmm, süper.
Venado.
Hayırlı olsun.
Ve günlük hedefimiz şu anda hemen önümüzdeki hafta itibariyle yaklaşık günlük iki tona kavurmaya başlıyoruz.
iki ton.
iki ton günlük ve hedef iki sene içerisinde on tona ulaşmak.
O zaman bu zincir mağazalar vesaire için daha çok.
Çok büyük bir zincir mağazaları için e, zaten alıcımız hazır. Yani büyük bir alıcımız şimdiden bekliyor. E, Biz onlara fason olarak şimdilik başlayacağız üretmeye ama kendi markamız Venado olarak da e, özellikle ihracatta çok büyük alıcılarımız, çok büyük isteyenler var çevre ülkelerden.
Hı hı hı.
Bunlardan biri Romanya. Onun için de ben Romanya toplantıya gittim. Her ay on tona yakın sadece Romanya bizden şu anda filtre ve espresso kahvesi istiyor.
Harika.
O marka üzerinden yürüteceğiz onu. O çünkü biraz daha böyle hani kahve fabrikası kadar üst segment nitelikli kahveler değil, biraz daha orta segment ve commercial'e dönen bir kahve. Ama yine hepsi seksen puan üzerinde specialty coffee ile yürüteceğiz. Sadece işte o iki tonun içerisinden şu an için neredeyse bir buçuk tonu Türk kahvesi. Türk kahvesi Türkiye'deki Türk kahve standartlarının üzerinde olsa da yine açıkçası zaten bütün Türkiye'deki gibi standart belli.
Evet. Hı hı, doğru.
Yani onu
E peki bir ay içerisinde altmış ila yüz tona yakın bir rakama ulaşılacak. Bu tedarik zincirini de çok zorlamaz mı?
net.
Çok ciddi bir tedariğini.
Hepsini yok, bayağı uzun süredir zaten bunların çalışmalarını yapıyoruz biz.
Hı hı.
Kahveleri hazırladık, makineler geldi, fabrika bitti. Yani dört dörtlük bir fabrikamız var ve bütün sertifikalar alındı. dokuz bin bir, yirmi iki bin bir, kırk beş bin bir, e, F S A, C C'di galiba, H C A P, e, hatta helal sertifikası şimdi, yani hak helal var, ondan sonra yurt dışı helal var gibi.
Evet.
Hani alabileceğimiz bütün sertifikaları dört dörtlük bir şekilde, çünkü bizden almak isteyen firma da bunları şart koştu. Dedi ki bunların hepsini almak zorundasın.
Hı hı, hı hı.
E, biz de baştan onların çalıştığı bir iş, iş güvenliği, gıda güvenliği firmalarıyla çalıştık.
Hı hı, hı hı.
Evet, daha fazla masraf yapıyorsunuz ama şu ana kadar yaptığımız yatırım da on milyon T L'nin üzerinde.
Çok ciddi bir rakam.
Ama daha henüz bu stoksuz, yani kahve fiyatını daha eklemeden on milyonluk bir yatırım yapıp sadece altyapıya giden, sadece demirbaşlara giden yapı.
Sadece altyapıya giden bir yatırım.
Ee, önümüzdeki hafta itibariyle e, üretime hazırız.
Harika bir iş. Hayırlı olsun. Çok güzel bir haber gerçekten.
Sağ olun, teşekkürler.
Hem ülkemiz için çok güzel bir haber.
Evet.
Ham maddesi içeride olmayıp da ihracata çıkacak bir ürün olmuş olacak aslında.
Ya umarım tabii hani ihracat istiyoruz özellikle.
Ciddi başarılı. Evet.
E, döviz girmesi lazım ülkeye artık.
Kesinlikle. Katma değeri yüksek bir üretim olmuş olacak.
Evet.
Peki bir de tabii hepimizin sıkça gördüğü, bildiği hakemlik kariyeriniz var. Ben şahsen çok merak ediyorum. Nasıl başladı, nasıl devam ediyor hakemlik süreci? Çünkü her yıl sizi en az birkaç farklı yarışmada, S C A ile de sınırlı değil, ülkelerin kendi düzenlediği yarışmalarda da davet alıyorsunuz ve hakemlik yapıyorsunuz. Bu serüven nasıl başladı, nasıl gidiyor?
Yani iki bin sekiz, iki bin yedi hatta iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında Avustralya'da da hakemlik yaptım. Ama orada tabii yerel, önce bölgesel hakemlikler var.
Hı hı.
Sonra nasyonel yani ulusal hakemlikler var. Ben orada sadece S C A'ya üye olduğum için birkaç tane davetiye aldım. Gittim, hakemlikler yaptım. Ama benim asıl S C A ile çok sık bir bağ kurmam ve ileride de hakemliğe doğru yönelme sebebim iki bin sekiz yılında Coffee Excellence Award layık görüldüm. Eğitim dalında, eğitim kısmında.
Hı hı.
Ve bana e, açıkçası kucağıma bir top bıraktılar. Dediler ki Şerif, Türk kahve yarışmaları düzenlemek istiyoruz. Lütfen bunu sen ele al, kuralları yaz.
Organize et.
İşte ondan sonra e, neler yapılması lazım, kaç dakikalık bir yarışma olacak, ekipman ne olur, ne kadar para harcanır, nasıl bir sponsor lazım olur, bir dosya hazırla. Dosya hazırladım ve iki bin sekiz yılında hatta Kopenhag'da ilk deneme e, yarışmasını da düzenledik. Hatta on iki on üç ülke katıldı. Oradaki performansımı da görerekten bu sefer iki bin sekiz yılı itibariyle beni farklı ülkelerde hakemlik için çağırdılar. Çünkü avantajım ana dili gibi Almanca konuşabiliyorum. İsviçre'de doğma büyüme olduğum için Fransızca da biliyorum ama İngilizcem de Avustralya'dan dolayı var. Ve öyle olunca hem Almanca konuşulan ülkelerde hem İngilizce ihtiyacı görülen ülkelerde beni sürekli görevlendirdiler. Dediler ki işte git Almanya'daki yarışmalarda iki bin on iki yılında Hamburg'da hakemlik yaptı. iki bin on yılında Avusturya, Graz'da yap, işte İsviçre'de yap, Sankt Gallen'e git, buraya git. Her yıl sekiz dokuz ülkede ulusal hakemliğe Hakemlik yapmaya başladım. iki bin on yılında W B C yani Dünya Şampiyonası hakemlik seminerlerine katıldım. Sınavları giriyorsunuz. Tadım sınavları, teknik sınavları. Yani bir üç dört gün sürüyor bu. Benim gittiğim Tolentino'daki İtalya Nuovo Simonelli fabrikasındaydı benim gittiğim.
Hmm.
Nuovo Simonelli fabrikasında sınavları geçtim ve ilk Dünya Şampiyonası'na iki bin on yılındaki Londra'ya davet edildim. Hani gel burada hakemlik yap diye ama ben oraya katılmadım.
Hmm. Bu biraz futboldaki şeye benziyor. FIFA kokartı gibi.
Tabii. Tabii tabii yani çağırıyorlar sizi.
Yani uluslararası W B C'de çalışabilmek için.
Sizi performansına bakıyorlar, ona göre çağırıyorlar.
Hı hı.
E, iki bin onda ben kendimi daha hem hazır hissetmedim hem de iki bin on çok kısa süreli, daha sınavı geçeli iki üç ay olmuştu. Hemen katılmak istemedim. Biraz daha böyle volunteer olayım, biraz daha yardımcı olayım. Hakemler odasını biraz daha koklayayım edeyim ama daha sahneye çıkmak istemiyorum demiştim. iki bin on bir yılı itibariyle Bogota'da yapıldı. Bogota itibariyle sadece bir yılı gidemedim hakemlik olarak. iki bin on iki yılında bel fıtığı sakatlığım sebebiyle. Onun haricinde her yıl iki bin on üç Melbourne, iki bin on dört Rimini, iki bin on beş Atlanta vesaire. Her yıl, pardon Atlanta değil Seattle, her yıl hakemlik yaptım bugüne kadar.
Hı hı.
Bir de bu geçtiğimiz Melbourne'e gidemedim. Yine hem iş yoğunluğum hem bu pandemiyle birlikte uçak bilet fiyatları birden dört bin dolarla dört bin beş yüz dolara çıktı.
Evet, seyahatler çok.
E, hakemlikte e, bir, aynı işte FIFA'da bir tek oradan ayrışıyoruz. FIFA'da sizin maaş alırsınız. Hakemlik için oteliniz, uçağınız, her şeyiniz karşılanır.
Her şeyini hazırlar.
Bizde tam tersi. Ne para verilir, ne uçak bileti verilir, ne otel verilir. Sadece bir akşam yemeği verilir. Bir de e, hakemlik yaptığınız günlerde bir öğle yemeği için hakemler odasına kumanya gelir. Onun harici bütün, evet, onun haricinde bütün masraflar size ait.
Zahmet olmuş. <laughs>
Yani biraz daha açıkçası şey, yani böyle kariyer.
Kariyere yönelik.
Hani diyor ki sizin için bir title bu.
Tabii yani. Hı hı.
Onun için masrafları karşıla gel bir zahmet diyor.
Aynen öyle. Parasını ver gel.
kırk elli hakem vardı eskiden iki bin onlarda, iki bin on birlerde. Şimdi Asyalılar içerisinde çok çok hakem olmaya başladı ve bir seksen doksan hakem var şu an qualified, lisanslı.
Çok.
Bu seksen doksan.
O havuzdan da davet mi alıyor insanlar?
Tabii. Yani siz her sene size önce bir diyorlar ki kim katılmak ister diye bir mail gelir. Formu doldurursunuz. Ben gelebilirim veya ben gelemem diye. Gelemiyorsanız da yine onu da belirtmek zorundasınız. Gelenler içerisinde de böyle biraz bir denge sağlamaya çalışıyorlar. Ama yine de mesela konfirme etseler bile diyorlar ki biz eğer sizi çağırsak bile kalibrasyon esnasında uygun olmadığınızı görürsek sizi hakem olarak panele sokmama hakkına sahibiz diye. Bunu da niye yaptılar?
Hmm.
Özellikle bu Covid'le birlikte bazı hakemlerde tat alma duyusu gitti.
Oo, çok ilginç.
Ve bir yandan da itiraf etmek istemiyorlar belki. Yani hakemliği devam etsin diye geliyor ama orada kalibrasyon esnasında panel dışı puanlar vermeye başlıyor.
Oo.
Oradan fark ediliyor. Diyorlar ki ya seni biraz dinlendirelim bu sefer. E, sen önümüzdeki sene tekrar çağıralım.
Ne kadar bir standart sapma öngörüyorlar panel içinde?
Ya panel içerisinde açıkçası bayağı bir iki gün boyunca kalibrasyon yapılıyor ve bu iki gün boyunca toplasanız bir on iki on üç saat sürüyor.
Hı hı. Uf.
Çok ciddi ve sigara içmek yasak, İşte acılı, sarımsaklı vesaire baharatlı bir şey yemek yasak, parfüm, deodorant yasak ve hakem odasında üst üste üst üste bizi sürekli karşımıza çıkabilecek potansiyel kahveleri tattırıyorlar ve pratik yapıyoruz. Sonra puan kağıtlarına bakıyoruz ve puan kağıtlarına bakar bakmaz hemen diyorlar ki ha, sen neden burada üç aldın?
Hı hı.
Yani hmm. nasıl olabilir? Bak beş, beş, beş almış, sen niye üç aldın? Yani orada bir yavaş yavaş bir uyarı alıyorsunuz.
Hı hı.
Kendinizi zaten fark ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ya yok tamam ben galiba biraz bir kalibre olamamışım bu sene.
Hı hı hı.
Ben katılmasam da olur diyorsunuz ve çekiliyorsunuz. Yani bu yok benim hani ben bir de çok uzun seneler teknik hakemlik yaptım.
Böyle bir şey hiç yaşadınız mı?
Çok az teknik hakem var ve benim gibi tecrübeli teknik hakem giderek de azalıyor şu anda. Yani on yıl teknik hakemlik yaptım. Ama tat hakemler içerisinde de hani üç kere katıldım ben tat hakem olarak dünya şampiyonasına. Eskilerdenim yani dinozorlardanım. Yani biz kendi içimize dinozorlar diyoruz.
<laughs>
E, müm- mümkün mertebe dinozorları bertaraf etmemeye çalışıyorlar.
Tabii.
Çünkü hep böyle bir panelde dört kişilik bir panel varsa ikisi tecrübeli, ikisi yeni. Hani böyle bir dengeli olsun istiyorlar.
Arkadan geliyor oluyor.
Evet hani böyle onları biraz da olsa hakemler odasında belki deriz ki ya hani bak evet bunu güzel bir puan vermişsin ama yorumlarına bakıyorum, bu yorumlara göre bu puan sanki biraz bir düşük kaçmışsın diyoruz.
Evet. Aynen.
Yorumlarına bakıyor, evet diyor yani yorumu çok güzel bir yorum yapmışım diyor ama neden acaba üç vermişim diyor. O da bu sefer hani ne kadar yorum yapıyorsanız, ne kadar pozitif yorum yapıyorsanız puan düşük veremezsiniz o zaman. Yani yarışmacı diyor ki ya her şey güzel demişsin, niye altı değil o zaman?
Niye altı değil? Aynen. Aynen.
Yani üç vermişsin ama pohpohlaya pohpohlaya yani evet.
İlginç, ilginç bir kariyer aslında. Hakemlik de bu anlamıyla çok farklı.
Tabii yani hakemlik kalibre olmanız gerekiyor ve pratikle geliyor bu.
Evet.
Türkiye'den hani Türk e, vatandaşı olarak hakem açıkçası yani bazıları galiba girmiş. Hani e, daha geçen hafta yine birisi söyledi. Yani gittim ama beni davet etmediler veya sınavı geçemedim bilmiyorum dedi.
Hı hı.
İngilizce bilmesi gerekiyor özellikle bir en büyük olay İngilizceyi iyi konuşabilmesi gerekiyor.
Evet, en büyük olay o aslında. Evet.
İki, seyahat engeli olmaması gerekiyor. Bir de Türkiye vatandaşlarının tabii vize sıkıntısı var. Yani şimdi Avustralya'ya gitmek istiyor. Davetiye olarak geliyor üç ay öncesinden. Tamam diyorsunuz. Bu sefer biz şu anda hani daha dün yine bir arkadaş söyledi. Avrupa Schengen ülkesi için Temmuz sonunda Temmuz sonuna tarih veriyorlarmış.
Temmuz, Ağustos şu an. Evet, şu an Temmuz sonu. Biz de dün bir arkadaşla öğrendik.
E şimdi nasıl gidecek? Yani mümkün değil gidemez.
Mümkün değil, gidemez. Önceden elinde olması lazım.
O sebeple de Türkiye adına hani hakemliğe katılmak isteyenler biraz zorlanıyor.
Benzer şey sormuşlardı bana. Cup of Excellence hakemliği için gittiğimde ön şartları ne? Saydığım üç ön şart aslında burada söylediğiniz.
Bize.
Bir, sağlam bir pasaporta sahip olmak. Elinizin altında hazırda vizeniz olacak. Davet ettikleri anda gidebilecek nitelikte olacaksınız.
Evet.
İki, dil. Gerçekten dil. Çünkü her şekilde kalibre oluyorsunuz. Her şekilde bir ritme oturtuyorlar sizi.
Evet.
En azından oradaki eğitimler, oradaki tecrübeli insanlarla birlikte zaman geçirmek bile o ikinci günün sonunda ben ilk gün üç dört satır yazı yazdığımı biliyorum. Son gün artık yarım sayfa not alacak kadar kendimi geliştirmiştim ve o kalibrasyonda onların belirlediği standart sapma aralığı içine girebilmiştim Guatemala'da ama şimdi Guatemala diyoruz mesela özelinde.
Evet.
Buradan Guatemala'ya gideceksiniz. Aynı şey Cup of Excellence'da da var. Hmm. Finansal olarak onların hiçbir desteği yok. Tabii ki o insanlar o kariyerlerini düşünüyorlar ve çoğu da zaten belli yeşil Kahve tüccarlarının temsilcileri. Yani adamlar şöyle istiyor, diyor ki sen git orada tat kahveleri, o kırk listesinde senin gözüne çarpan iyi kahveler sıralamada nereye düşerse düşsün onları biz satın alalım. Bu nedenle de sübvanse ediyorlar uçağını, konaklamasını vesairesini, ama dışarıdan üçüncü parti bu işle ilgilenmeyen birinin gitmesi tamamen aslında finansal bir yatırım.
Evet. Tabii ki.
O nedenle aslında kahveyle ne kadar ilişkiniz olduğunun üstüne çıkan bazı faktörler var Türk vatandaşı olunca.
Tabii tabii. Tabii.
Dediğiniz gibi işte pasaport, bunu finanse edebilmek, zaman ayırabilmek vesaire orada öncü. Bir soru daha var notlarımda, bitirmeden onu da sorayım. Bunu gündüz not alırken aklıma geldi. Acaba dedim Şerif Hocam'ın bugüne kadar içtiği en güzel kahve, aklında kalan. Ya şu kahveyi hiç unutamıyorum dediğiniz bir kahve var mı?
Fiyat performans olarak baktığımda iki bin dokuz, yok ondan öncesi var. iki bin sekiz, yok doğru iki bin dokuz. iki bin dokuz yılında Yemen seyahatimden döndüğümde yanımda bir on kilo kadar Yemen İsmaili kahvesi getirdim.
Oo.
Boyutları kuskus boyutundadır çekirdeklerin.
Moka.
Yok mokadan da küçük.
Öyle mi? Hmm.
Tabii mokadan da küçük. Kuskus boyutlarında küçücük. Yani böyle çekirdek tamburun aralarından düşüyor.
O kadar. Oo.
Tabii yani delik bulduğu an oralardan düşüyor. Kahve kavurması çok zordu. Yani onu kavurmak da bir zorluk çıkarttı. Fakat tatsal olarak ben o kadar böğürtlen, çilek, buram buram bir orman meyveleri kokusu alabildiğim hem espresso olarak hem filtre olarak başka bir kahveye denk gelmemiş. O yani belki de ilk böyle çok kaliteli bir kahveye denk geldiğim için de bana çok akılda kalıcı bir şey olmuştur. Bir o var. İkincisi beni şaşırtan kahve kavurma dünya şampiyonu Alex Romanya'dan iki bin on altı yılında, ha ondan önce de iki bin on beş yılındaki Sasha'nın kahvesi var.
Hmm.
Sasha, ben Sasha ile birlikte Ar-Ge ekibinde çalışıyordum Sanremo'nun. Benim de W B C hakemi olduğumu bildiği için, bir de aynı zamanda onun hakemliğini yapamayacağımı da bildiği için, ben çünkü baştan konflikt olarak evet, diyorum ki Sasha'nın, Türk yarışmacının işte bunun vesaire hakemliğini yapamam diyorum baştan.
Konflikt veriyorsunuz. Hı hı. Giremem. Hı hı.
O rahatlıkla Sasha bana o kahvesini daha önceden göndermişti. Orada tekrar tattırdı ve üst üste denediğimizde yani ben öyle bir espresso olarak da bir kahve daha önce içmemiştim. Sağ olsun sonra da zaten dört kilo hediye etti. iki kilosu espresso olarak yarışma kahvesi, iki kilo da cappuccino yani sütlü kahvesini kullandığını ve ben onu Eminönü'ndeki şubemizde o zamanın parasıyla çok uygun bir fiyata dedim ki kim gelmek istiyorsa gelsin. E, Cumartesi günü saat on iki itibariyle dünya şampiyonu Sasha Sestik'in kahvesini beş T L'den vereceğim dedim.
Ah, çok kötü kaçırmışız. <laughs>
Ve tabii yaşadığımız sıkıntı, saat on birde sular kesildi. Eminönü'nde sıra oluştu. Saat on ikide aşağı yukarı bir elli altmış kişi vardı. Dedik ki yani bizim makine Sanremo Opera makinesi sadece sadece şebekeden gelen suyla çalışıyor.
Şebekeden ben nasıl bilir?
Damacanadan çekemiyor. O sebeple bekleyeceğiz. Saat bir buçuk iki gibi geldi. Yani iki saat sırada millet bekledi.
O caddede kuyruğu düşünemiyorum yani.
Kimse de çıkmadı. Kimse de çıkmadı sıradan.
Büyük fırsat.
Ve toplam dört kilo kahveyi işte aşağı yukarı bir saatte yaptık ve herkes hani bir daha sıranın arkasına geçiyor. Bir daha bir, bir saat bekleyenler oldu vesaire. Çünkü dedik ki sadece bir kahve vereceğiz kişi başı. İkinci bir kahveyi vermeyeceğiz diye. Yani sıraya ona göre herkes hak kazansın diye. O kahve de yine çok ilgimizi çekti ve çok güzeldi. Yani Birkaç tane böyle tabii anılarla vurucu. Ha bir de işte o dünya şampiyonu şeyin, Alex'in kahvesi.
Hı.
Hartmann çiftliğinden bulmuştu bir tane.
Hı.
Ama experimental'dı. Bendeki Pozo Azul'a da çok benziyordu aslında. Honduras Pozo Azul'a.
Hı.
Çok bir fermente bir kahveydi. Hatta asetik asiditeden bahsediyoruz orada işte artık. Hani neredeyse millet turşumsu artık diyor.
Biraz daha sonra evet, turşu. <laughs> Evet.
Evet, yani neredeyse turşu. Hani gülen gülen gözlere falan giriyoruz artık orada.
Azul da zaten en çok eleştirildiği oydu. Kimisi çok...
<laughs> Limon mu, sirke mi diye.
Evet.
Ama hakikaten orada da böyle yine şaşırtıcı, yani heyecanlandırıcı. Bu kahveyi tekrardan isterim, ararım, bakarım dediğiniz bir kahve oluyor.
Harika. Ya çok keyifli bir sohbet oldu hocam.
Sağ olun, eksik olmayın.
Gerçekten çok teşekkürler. Sizi ağırlamak büyük bir keyifti. Yayını beraber kapatalım mı?
Estağfurullah. Evet, tabii ki.
Şöyle. Baristatus Kahve Sohbetleri üç iki bir. Bu arada bugün içtiğimiz kahve de, e, kahve fabrikasından, e, Şerif hocamın kavurduğu Honduras'tan Don Joaquin kahvesi. Gerçekten çok güzel bir kahve. Biraz erken zamanında içmiş olduk ama, e, hakikaten ellerinize sağlık. Güzel. Dört dört.
Bugün kavrulmuş görünüyor. Evet, olabilir.
Evet.
Bugün kavrulduysa kesinlikle taze. Biraz şey olmuş.
Biraz gereğinden fazla taze.
Evet, aynı Etiyopyalar gibi yapmışız biz. Hemen tavada tavada kavurup hemen oradan <laughs> havanda dövüp doldurmuşuz.
Hı hı. Hemen <laughs> alıp içine hemen poşete doldur. <laughs> Getir. <laughs>